Evet arkadaşlar, Ankara'dan dün çıktık. Bugün Anamur Aydıncık beldesine geldik. Akşam buradaydık. Arabayı buraya konumlandırdık. Önümüz güzel bir kamp alanı. Burada arabamızı çektik güzelce. Burada şimdilik burada bir gece kalacağız. Ondan sonra çıkacağız. Deniz hemen yakın. Yürüyerek gidiliyor. Havada rüzgar var. Gayet güzel. Fazla rüzgar yok ama denize girmedik. Deniz gayet güzel, temiz, sessiz, sakin, güzel bir yer. Karşıda Aydıncık, Anamur yakın hemen buraya. Anamur'un bir kenarı. Evet. Leyla Hanım içeride çay yapıyor. Çay içeceğiz.